Cambridge Üniversitesi tarafından hazırlanmış olan güzel bir problem çözelim. Bu problemde x eleman R olmak üzere verilen eşitliği sağlayan tüm x değerlerini bulmamız isteniyor. Hemen eşitliğimizi yazalım. X eşittir dedim. Kök içerisinde 5x artı kök içerisinde 6x yazdım. Bu tür problemlerde yapmamız gereken şey önce köklü ifadeden nasıl kurtulabilirim ona bakacağız. Bunun için kökün derecesine bakıyorum ikinci dereceden. Öyleyse her iki tarafın ikinci dereceden karesini alıyorum. Hemen x kare eşittir 5x artı kök içerisinde 6x kaldı. Şimdi 5x'i sol tarafa alalım. X kare eksi 5x eşittir kök içerisinde 6x kaldı. Yine yapmamız gereken şey kökten kurtulmak. Hemen her iki tarafın parantez karesini alalım. Buradan birinci terimin karesi x üzeri 4 olur. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katından eksi 10x küp olur. İkinci terimin karesinden 25x kare yazabilirim. Eşittir. Sayının kuvveti, kökün kuvveti birbirini götürecek. Burada da 6x yazabiliriz. 6x'i eşitliğin içerisine alalım. X üzeri 4 eksi 10x küp artı 25x kare eksi 6x eşittir 0 olur. Burada dikkat edersek 1, 2, 3, 4 tane terim var ve her terimde ortak olan x sayısı var. Öyleyse x ortak çarpan parantezine alıyorum. Geri kalan ifademiz x küp eksi 10x kare artı 25x eksi 6 eşittir 0 şeklinde bir tane denklem bulmuş olduk. Burada x üzeri 4 terim geldiği için bu denklemin 4 tane kökü var demektir. Şimdi bu problemi nasıl çözeceğiz ona bakalım. Burada x'i yazdım. Parantezimizi açtık. Terim ekleyip terim çıkarabilirim veya burada bazı terimleri ayrıştırabiliriz. Mesela x küp yazdım. 10x kare eksi 6x kare eksi 4x kare olarak yazabilirim. Ortak bir çarpan bulmam gerekiyor. 25x sayısını da yine 24x artı x olarak düzenleyebilirim. Eksi 6 eşittir 0 şeklinde düzenlediğimi düşünelim. Şimdi burada gruplara ayıracağım. Bu iki sayıyı bir grup yapalım. Buradaki iki sayıyı da bir grup yapalım. Şu iki sayıyı da bir grup yapalım. Gruplara ayırma yöntemiyle çarpanlarını ayıralım sayımızın. X küp ve x kare. Öyleyse x kare ortak çarpan parantezine alıyorum. Burada x eksi 6 yazdım. Daha sonra eksi parantezine alalım. 4x kare 24x, her ikisinde de ortak olan 4x'tir. 4x ortak çarpan parantezine alalım. Burada da x eksi 6 yazıyorum. Dikkat edersek parantezin içerisindeki sayılar x eksi 6 geldi. Artı son ifadeyi olduğu gibi x eksi 6 şeklinde yazabilirim. Eşittir 0. Şimdi x eksi 6'larımız ortak. Öyleyse x eksi 6 ortak çarpan parantezine alalım. Geriye kalan ifademiz x kare Eksi 4x artı 1 parantezimizi kapatalım, eşittir 0 yazalım. Burada 3 tane çarpanımız vardır. Bu çarpanlarımız sırasıyla hemen şu yukarı yazıyorum. X, x eksi 6 ve x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0 şeklindeki sayımızdır. Şimdi bu sayıların her birini ayrı ayrı sıfıra eşitleyerek istenen problem için çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Şimdi x eşittir 0 olacak. X eksi 6 eşittir 0 olacak. Benzer şekilde x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0 olacak. Buradan x eşittir 0'dan x'in 0 olduğunu gördük. Bu bizim x1'in olsun. X eksi 6 eşittir 0 için de x eşittir 6 yazalım. Buraya da x2 diyelim. Şimdi geri kalan x3 ve x4 değerlerini x kare eksi 4x artı 1'den bulalım. Bunun için hemen diskriminant metoduna başvuruyorum. Diskriminant eşittir b kare eksi 4 ac dedim. B eksi 4'ün parantez karesi eksi 4 yazdım. A'nın değeri 1, C'nin değeri 1. Buradan 16 eksi 4 eşittir 12 büyük 0 olduğu için demek ki x3 ve x4 değerlerimiz vardır. Onları da yazalım. X3 ve 4 eşittir. Formülümüzü hatırlayalım. Eksi b artı eksi kök içerisinde diskriminant bölü 2a formülümüzü de yazdık. Daha sonra x3 ve 4 dedim. Eşittir. Eksi b. Eksi eksi 4'ten 4 gelecek. Artı eksi diskriminant değerimiz 12. 12 kök içerisinde yazdım. Bölü 2 yazdım. A'nın değeri de 1 olduğu için yazmamıza gerek yok. Eşittir dedik. 4 artı eksi 12 2 kök 3 olsun. Bölü 2 olur. Burada her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x 3 ve 4 değerlerimiz 2 artı eksi kök 3 şeklindedir. Problemimizin 4 tane kökü vardır. Burada birinci kökümüz x1 eşittir 0, ikinci kökümüz x2 eşittir 6, üçüncü ve dördüncü köklerimiz 2 artı eksi kök 3 şeklindedir.